Rahat bırakmıyor. Bakın onu da göstereyim size. Ona da dava açsınlar. Dava açsınlar o kanala. Gerçeksiniz. Adamsan engelim açarsın lan velet demiş. Açmıyorum işte. Açmıyorum. Hayatta açmıyorum. Bir de Gumball Adventure Time Baby Shark Johnson Lady Robot Top TC gelmeyecekler. Gelecek ya. Gumball Adventure Time Baby Shark Junior Lady Robot Rob TRT çocuğa gelecek.
Yok.
Ama Gumball Adventure Time'in kim? Gumball'ın birinci sezonu. Adventure Time cinsel sapık bölümler hariç. Baby Shark ve Juntoni'nin eski bölümlerini Lelico'nun Pepe ile zaten Robot Rob'u getirirler. Getirirler ya, getirirler. Bir tek dijital sirk gelemez. Dijital sirk. Emirhan istediği dijital sirk. Bak onlar gelecek TRT çocuğa. Mat. Bunu öğren artık.
Bana ne amına koyayım?
Süzme beyinsiz seni.